Bilişsel kısma geçmeden hemen şunu da e, o zaman soralım burada. E, öğle uykusunu yemekten önce veya yemekten sonra olması veya saat kaç aralığında olması daha iyi olur?
Aslında çok büyük bir chapter açtınız, onu söyleyeyim ben size. İnsan fizyolojisinde öğle yemeği yok. Yani biz öğle yemeğini daha sonrasında yerleştirdik hayatımıza. E, iki öğün vardır. Normal insan Allah-u Teala enerji saving modunda yaratmıştır. Yani şöyle düşünün. Yaklaşık bir dört katlı beş katlı merdiven çıktığınız zaman harcadığınız kalori dokuz kalori. Yani <coughs> yüksek kalori ihtiyacımız yoktur. Fakat üretimin artmasıyla beraber biz bin sekiz yüzlerden sonra çok fazla beslenmeye başladık. Obezite sağlığı sorunlarıyla karşılaşmaya başladık. O nedenle hani bu soruda öğle uykusu yemek yerine yerleşecek belki de en sağlıklı şeydir.
Hmm. E, çok zor bir hayat değişikliği ama bu bahsettiğiniz, özellikle de çocuklarla alakalı annelerin önceliği hep onların beslenmesi yönünde olduğu için.
Çocuklarda biraz daha farklı. Çünkü orada yapılma aşaması, işte vücudun metabolizmasının daha aktif olması gerekiyor.
Hmm.
Daha fazla kalori ihtiyacı var.
Hı hı.
Zaten az yiyorlar. Erişkinlerden bahsediyoruz.
Ama evet.
Erişkinlerde hatta bu şey vardır. Yani diyetisyenler belki kızacaklar ama altı öğün yeme e, alışkanlığı gelmişti.
Hmm.
Yani inanılmaz sıkıntılı bir süreçti. E, konunun çok fazla dağılmasını istemiyorum. E, daha sonrasında bu yapılan e, uzun süreli açlığın yaşamı artırdığı, kaliteyi artırdığı, işte apoptozisi dediğimiz yani o yenilemeyi sağlayacak olan zararlı maddelerin atılmasını sağladığı, e, hücrelerin yıkılmasını sağladığı tespit edilince, yani kanseri bile önlediği tespit edilince e, artık bunu o belli aralıklı periyotlarla aç kalmanın faydalı olduğunu biliyoruz ki burada en önemli şey öğle yemeğinin belki de e, azaltılması veya atlanması diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Siz neler eklersiniz?
Şimdi hani İspanya'da siesta diye bahsedilen, bizde e, kaylule diye bahsedilen öğle uykusu eğer yarım saat kadar e, olursa, e, yani çok fazla olmamak şartıyla öğle saatlerinde e, duygu durum üzerinde, emosyonlarımız üzerinde, hafıza üzerinde, dikkat, odaklanma, konsantrasyon üzerinde, aynı zamanda immün sistem üzerinde e, oldukça etkili. Yani bağışıklık sistemi üzerinde oldukça etkili e, ve e, her yaş grubu için oldukça etkili.
Bağışıklık sistemi üzerinde yani.
Özellikle e, yaşlılarda da e, öğle saatlerinde bir yarım saat kadar uyumak özellikle hafızanın e, güçlendirilmesi anlamında ve e, koruyucu anlamda e, etkili. Ancak bu süre e, bir saatleri aştığı zaman e, tam tersi bir etki olduğunu görüyoruz. Hem e, faz kaymasına neden olabiliyor hem de e, gece uykuya dalma güçlüğüne neden olabiliyor. Onun için hani öğle uykusunun yarım saat civarında olması gerekir. Yani yarım saate kırk beş dakikayı geçmemesi gerekir. Bir saatin üzerine çıktığı zaman bu sefer ters etkiler olduğunu görüyoruz. Yani onun belli bir e, sürede e, olmasını istiyoruz. Özellikle yaşlılarda e, gündüz uykulu, uykusunun çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu e, hafıza üzerinde, e, kognisyon üzerinde daha olumsuz etkiler yapıyor. Aynı zamanda gece uykusunu bozuyor. Uykuya dalmayı zorlaştırıyor. E, uyku bölünmelerini zorlaştırıyor.
Aynı zamanda e, gündüz e, uyuma alışkanlığı e, bir şekilde oturmuş oluyor ve uzun vadede hem bağışıklık sistemi hem e, hafıza hem e, duygu durum e, olumsuz etkilenmiş oluyor diyebiliriz.
Yine insanın tümünü etkileyen e, durumlardan bahsediyorsunuz burada. Yani hem ruhsal olarak hem, fizi- hem fizyolojik olarak. Bir izleyici sorumuz daha var. Şöyle soruyor. Sağlıklı bir uyku deliksiz uyumak mıdır? Yoksa gece ara ara saniyelik birkaç dakikalık ol- olsa da uyanmamız <clears throat> sağlıklı uyumuş olduğumuzu gösterir mi?
Şimdi e, gece zaten uyanabiliyoruz ancak bunları çoğunlukla hatırlamıyoruz. Yani uykumuzun evreleri var. İşte non-R E M ve R E M evreleri birbirini takip ederek e, ortaya çıkıyor. R E M dönemlerinden sonra uyanmalar olabilir. Bunları çoğunlukla hatırlamayız. Eğer hemen tekrar uykuya dalıyorsak, birkaç dakika içinde tekrar uykuya dalıyorsak e, bu herhangi bir problem oluşturmayacaktır.
Geri de alabilmemiz burada önemli olur.
Burada şey şöyle, aslında bu sorunun altında önemli bir şey var. Ee, sahtekarlık var, onu söyleyeyim ben. Ee, şimdi uyku koçları var.
Hmm.
Özellikle Avrupa'da ve Amerika'da e, işte sizin bir uyku siklusunuz doksan dakika, doksan dakikada bir her R E M'den sonra uyanırsanız işte daha kaliteli bir uyku, daha az uykuyla beraber bu işi götürmüş olacaksınız şeklinde bir şey çıktı. Bununla ilgili programlar, e, uygulama programları vesaire var.
Hmm.
Bununla ilgili çalışan insanlar var. E, bu tamamen e, bir sahtekarlık, onu söyleyelim. E, şöyle uykunun evrelerinden kısaca bahsedeyim ben. Evre bir birinci vites gibidir. Evre iki çok daha uzun gittiğimiz bir uyku sürecidir. Evre üç ve R E M vardır sonrasında. Ama bir, iki, üç R E M şeklinde gitmez. E, Matrix filmini hatırlayın. Orada şöyledir. bir, iki, üç. üçten sonra tekrardan ikiye dönersiniz, R E M'e girersiniz. R E M'den çıktıktan sonra tekrardan evre ikiye girilir. Aslında siklus bu şekilde ilk başta kurgulanırken, yani ilk uyuduğunuz andan itibaren R E M'e girme süreniz bu nedenle, yani o siklus bu uzunluğu kaydettiği için e, yaklaşık olarak yüz elli yüz seksen dakikayken gecenin ikinci yarısında artık evre iki R E M, evre iki R E M, evre iki R E M'dir. O zaman da ortalama otuz dakikadır bir siklus. Yani yüz elli yüz seksen dakikadan otuz dakikaya kadar giden bir şey izler, e, dalgalanma izler. Bu süre içerisinde bazen beyin farklı şeyler yapabilir. Yani sikluslar birbirinden bağımsız tamamen ayrı ayrı bölümler değildir. Birbirinin içerisine girmiş. Audi markasının amblemi gibi birbiriyle ardışık olarak devam eden bir e, şey içerir. Yani düzen içerir. Bu da zaten bilişsel fonksiyonların e, uygulanması için, yani beynin o uyku sırasında yaptığı işin yükünün azalmasına bağlı olarak meydana gelen bir olaydır. Onun için bu tür programlar, yani telefon programlarını, mobil uygulamalardaki programları kesinlikle kullanmamızı öneriyoruz.
Hmm.
İkincisi, <clears throat> bu dalgalanmalar sırasında bazen beyin İşte nefesin durmasına bağlı olarak veya vücudun çok fazla derin uyumasına bağlı olarak elektroşoklar verebilir. Hani biz bazen kalbi uyguluyoruz ya, bunun gibi çok derinlere daldığı zaman elektroşoklar verip yüzeyel evrelere çıkarmaya çalışabilir. Biz bunlara arousal diyoruz. Bu bazen işte otuz saniye, on saniye, on beş saniye devam eden uyanıklık periyotlarına girebiliyor. Eğer bu bir dakikanın üzerine çıkarsa bizim için uyanıklıktır. Hatırlasa da hatırlamasa da. Ama daha altındaysa biz o zaman bunu uyana yazma diyoruz. Yani uykunun ritmi içerisinde bir evre gibi değerlendiriyoruz.
Hmm.
O nedenle e, bu bahsettiğimiz hatırlanan uyana yazmaların dışında kalan uyanmalar bazen bazı hastalıkların bulgusu olabilir.
Hı hı.
Onu söylemek lazım. Uyku apne sendromu mesela bir şey olabilir, bir bulgusu olabilir. Yani birdenbire nefes darlığı uyandım veya nefesin durması uyandım diyebilir. Veya <coughs> tekrarlanamayan e, bir uyku evresinin bir başlangıcında ortaya çıkmış olabilir. Bu da altta yatan bazı hastalıklar gösterebilir. Sık uyanmalar, hatırlanan uyanmalar bizim için normal fizyolojik uyanmalar değildir. Planlanmamış şeylerdir. O nedenle normalde deliksiz gibi hissedilen uyku bazen delikler içerebilir ama hatırlanmıyorsa, en azından kişi tarafından hatırlanmıyorsa bizim için herhangi bir şey ifade etmez ama sık sık bu tekrarlamalar oluyorsa o zaman yanlış giden bir şeyler vardır. Onu da bilmek lazım.
Bu sıklıkla alakalı belli bir sayıdan bahsedebilir miyiz peki?
Her gece demek veya işte haftada bir iki kez demek bizim için sıktır.
Hı hı.
Bugün uyudum, bir kere gece uyandım. Herhangi bir nedene bağlı olmadan. Yani dışarıda bir top patladı, uyandım tabii ki olacaktır ama herhangi bir nedene bağlı olmadan bu gece uyandım ama bir ay boyunca hiç başıma gelmedi diyorsanız bu sıkıntı değil ama her hafta bunu yaşıyorsanız, her gece yaşıyorsanız artık sık demektir.
Burada ekleyecekleriniz var sanırım. Hı hı.
Yani genel olarak hani uyku bozukluklarında haftada üç ve üzerinde olması ve e, bunun en az üç ay boyunca devam etmesi şeklinde bir hani süre kriteri var.
Hı.
Hocamın da bahsettiği gibi yani böyle ara sıra olan veya ayda birkaç gün uykusuzluk e, toplumun hani yüzde altmış yetmişinde görülebilir. Bu hemen uyku bozukluğu anlamına gelmez ama e, uyku bozukluğu e, sık e, tekrarlıyorsa, aynı zamanda uzun süre devam ediyorsa ve gün içi işlevselliği de olumsuz etkiliyorsa e, o zaman e, bir uzmana başvurmak gerekir.
Hı.
Yani gün içi işlevsellik hem bitkinlik, yorgunluk, halsizlik, e, kognisyon anlamında, dikkat odaklanma sorunu anlamında ya da e, uykusuzluk nedeniyle sabah e, açılamama, ayılamama, kendine gelememe, e, daha kendini mutsuz, keyifsiz hissetme, kaygılı, huzursuz olma gibi belirtiler varsa e, o zaman e, bir hekime başvurmak gerekir.
Hı hı. Evet, bunu da konuşalım demiştik. Uykusuzlukla alakalı ne zaman bir doktora başvurmamız gerekiyor? Hangi belirtileri gördüğümüzde artık mutlaka bir destek almamız gerekiyor kısmında. Hem siz de değinmiş oldunuz hem buna ekleyecekleriniz olur mu acaba?
Tabii şimdi şu var, en önemli sıkıntımız bizim şu, insanoğlu adaptasyon gösteriyor, adapte oluyor. Yani belli bir süre sonra e, gerçekten hayatın işte yorgun, argın bir hayat olduğunu zannetmeye başlıyor. O nedenle kişi bize geldiği zaman özellikle ya böyle yani benim hafızam zayıf.
Normalleştiriyor yani. Hmm.
Normalleştiriyor. Yaşam böyle. Herkesi böyle zannediyor. Herkes uykusuz olarak değerlendiriyor. Ee, aslında böyle değil. Yani insanlar gün içerisinde aktif ve canlılardır. Etrafındaki insanların, kendisine benzer insanların uykusuz olması e, bu bir paylaşılmış davranış bozukluğu olabilir veya paylaşılmış bir hastalık olabilir. E, o nedenle şunu söylemek lazım. İnsanlar gün içerisinde aktif ve canlılar. E, gün içerisinde uykuları gelmiyor. Eğer sabah kalktığınız zaman uykunuz varsa, bu kronik bir süreçse, tekrarlayan bir durumsa ve herhangi bir nedene bağlı değilse, yani siz normal yatıyorsunuz, normal kalkıyorsunuz, sabah kalktığınız zaman yorgun kalkıyorsunuz, uykunuzu alamak kalkıyorsanız bu bireysel anlamda yaşayacağınız en önemli bulgudur. Doktora başvurmak gerekir. İkincisi, eğer bir horlama durumu varsa ki yanında var olan birisi, uyanık olan birisi ancak bunun farkına varabilir. Doktora başvurmak gerekebilir. Ee, bununla beraber özellikle gece nefes durmalarından bahsediyorsa, yani horlama oluyor, horlama duruyor, daha sonra diğer nefes alıyor. Burada beyin elektroşok yapıp uyandırmaya çalışıyordur. İşte bu durumda kesinlikle başvurmak gerekebilir.
Hmm.
Bununla beraber biraz önce hocam bahsetti işte. Eğer bilişsel fonksiyonlar bozuklukları varsa, işte unutkanlık varsa, gün içerisinde toplumda, ortamda uygun olmayan durumlarda uykunuz geliyor ve uyuyorsanız kesinlikle başvurmak gerekir. Ve bununla beraber biraz önce bazı hastalıkları saydık. Nelerdi bunlar? Nedeni bilmeyen şeker hastalığı, nedeni bilmeyen esansiyel denen hipertansiyonlar, koroner arter hastalıkları, beyin kanamaları. Eğer bunlardan herhangi bir tanesinden maruzsanız bunu bilin ki bu nedenin yüzde elliden altmıştan fazla nedeni kesinlikle bir uyku problemidir. Ve bu problem çözülmediği müddetçe ne kadar ilgili hastalıkla ilgili tedavi alırsanız alın, bu sizi yeterince tedavi etmeyecek, yeterince korumayacaktır ve hastalık artarak devam edecektir. Kesinlikle bir uyku laboratuvarına başvurmak gerekir.
Peki burada bir e, uzmana başvurmak, bir hekime başvurmak gerekir dediğimiz noktada sonrasında nasıl oluyor? Yani tedavi sürecinde karşımıza neler çıkıyor, nasıl uygulamalar yapılıyor burada?
Şimdi burada öncelikle ayrıntılı bir öykü almak gerekir. Kişinin tıbbi öyküsü, tıbbi özgeçmişi, aynı zamanda e, kullandığı ilaçlar, çünkü kullanılan ilaçlar da e, uykuyla ilişkili bozukluklara neden olabilir. Aynı zamanda e, bunun e, nasıl bir uyku bozukluğu olduğu, yani uykuya dalma güçlüğü mü, gece sık uyanmalar mı, e, aynı zamanda e, uyku kalitesi e, ne durumda, mesela yatakta geçirdiği süre ile uyuduğu süre arasındaki oran nedir? Biz genelde bunun yüzde seksen beş civarında olmasını istiyoruz. yüzde seksenin altında e, olduğu zaman bunu e, araştırıyoruz, ele alıyoruz. E, çok ayrıntılı bir hem tıbbi hem e, psikiyatrik öykü, aynı zamanda günlük işlevselliğin değerlendirilmesi, e, solunumla alakalı bir e, sorun var mı? Bunların değerlendirilmesi gerekir. Çünkü gece ortaya çıkan o e, nokturnal e, hipoksemiler hem e, uyku bölünmelerine neden olabilir hem de beynin e, oksijensiz kalması nedeniyle bilişsel fonksiyonlar e, uzun vadede olumsuz etkilenebilir. Uykuyla ilgili herhangi bir e, Parasomni var mı? Hele uykuda e, yumruk atma, bağırma e, ya da e, eşine e, vurma gibi davranışlar var mı? Kabus bozukluğu var mı? E, uyur gezerlik var mı? E, bunlar e, ayrıntılı olarak ele alınır ve buna yönelik e, tetkik ve incelemeler yapılarak e, tedavi planı e, yapılır.
Hı hı.
Burada